Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Şiirle ilgili ilk öğrendiğim şey şudur. Şiir yazılmaz, söylenir. Evet, ilk öğrendiğim gerçek şudur denilerek bir açıklama yapılacaktır ve açıklama yapılmadan önce de iki nokta üst üste kullanılır. Yani buraya getirilmesi gereken işaret iki noktadır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti konmalıdır? Çocuklar kalabalık aileyi mi sever sanmıyorum. Burada mi aslında soru anlamı katmıştır. Ancak yargı sanmıyorum şeklinde bitirildiği için ve soru anlamı ortadan kaybolduğu için sonuna nokta getirilmelidir. Soru işareti değil. Teknolojinin gelişmesiyle dünya nasıl da değişti? Burada bir soru anlamı yoktur. Dolayısıyla yargı tamamlandığı için sonuna nokta getirilmelidir. Yaylalar festivallerle şenlendi mi Karadeniz'de olmak gerekir. Burada mi zaman anlamı katmıştır. Soru anlamı katmadığı için sonuna nokta getiriyoruz. Neden yurt dışına çıktığını yakınları da bilmiyormuş. Neden aslında soru anlamı taşıyan bir kelimedir. Ancak cümle bilmiyormuş yargısıyla tamamlandığı için sonuna nokta getiriyoruz. İnsan çocukluk arkadaşını görür de sevinmez mi? Evet. Burada soru anlamı vardır. Her ne kadar sözde soru cümlesi de olsa sonuna soru işareti konulmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin sonuna ünlem işareti getirilmez? Hava nasıl da değişti? Burada bir duygu verilmiştir. Duygu anlatıldığı için cümlenin sonuna ünlem işareti konulur. Seslenme ya da duygu verildiği zaman ünlem işareti kullanılır. Boğaz ne güzel görünüyordu. Evet, burada da yine bir sevinç duygusu verilmiştir. Sonuna ünlem konulmalı. A, bu ne büyük sürpriz. Evet, bir şaşırma anlamı var. Sonuna ünlem getirilmelidir. Dikkat, yola yabani hayvan çıkabilir. Evet, burada da yine bir duygu verilmiştir. Dikkat edilmesi gerektiği söylenmiştir. Cümlenin sonuna ünlem işareti konulmalıdır. Sizi yanımda görmeyince bu cümle tamamlanmamıştır. Eksiltili bir cümledir. Sonuna üç nokta konulmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül Halide Edip'i ilk büyük kadın romancımızı Afyon'da gördüğüm cümlesindeki işleviyle kullanılmıştır? İlk büyük kadın romancımız bir ara sözdür. Burada ara sözü belirtmek için virgül kullanılmıştır. Şiirlerimi dünyaya benim gibi bakanlar okusun diyormuş. Burada virgül tırnak içine alınmayan alıntıyı belirtmek için kullanılmıştır. Takım elbiseli, üstü başı düzgün, Türkçeyi gayet güzel konuşan beş genç. Burada virgüller eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmıştır. Sözcük gruplarını. Beş genç öznedir. Buradaki virgül de özneyi belirtmek için kullanılmıştır.
Valinin konağında, şehrin en büyük otelinde, şehir tiyatrosunda ve eşraf, eşreflerin, eşrafların sohbetinde. Bunlar eş görevli sözcük gruplarıdır. Sanki şehrin en büyük oteli hemen valinin konağından sonra geldiği için ara sözmüş gibi gözükebilir. Valinin konağının açıklaması değildir şehrin en büyük oteli. Dolayısıyla burada virgüller eş görevli sözcükleri belirtmek için kullanılmıştır. Para, para, para. Çocukların bütün dünyası bu kelimeden ibaret oldu. Evet, burada anlam güzelliği için pekiştirme yapılan sözcüklerin arasına, birkaç kez tekrar eden sözcükler arasına virgül getirilmiştir. Dolayısıyla aynı görevde değildir. Öykücüleri başta Sait Faik olmak üzere bir ayrıntı dedektifi gibi görüyorum. Başta Sait Faik olmak üzere bir ara sözdür ve virgüller burada ara sözü belirtmek için kullanılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nokta yerinde kullanılmamıştır? Profesör Avni Başgil sordu. Ekonomimiz gerçekten canlanıyor mu? Profesörün kısaltılması için nokta kullanılmıştır. Bir kelimenin kısaltması yapılırken sonuna nokta konulur. Kullanımı doğrudur. on ikinci sınıf öğrencileri salonda önde oturup konuşmacıyı bunaltırlarsa, evet burada önce ince anlamında nokta kullanılmıştır. Kullanımı doğrudur. Toplantının tarihini söyleyeyim. on dokuz sıfır dokuz iki bin on. Evet, açıklama yapılmadan önce iki nokta kullanılmış ve tarihin tarih bildiren sayıların arasına nokta konulmuştur. Kullanımları doğrudur. Görüşmemiz saat yirmi otuzda başlasa da başlasa daha uygun olmaz mı? yirmi otuz burada saatle dakika arasında nokta konulmuştur. Kullanımı doğrudur. Nadir bir çeviklikle sordum. Burada konuşma metni getirilecektir. O yüzden nokta değil iki nokta kullanılmalıydı. Burada nokta yerinde kullanılmamıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül konmalıdır? Hayatımız baştan sona reklamla düzenleniyor. Nokta. Kıyafetten müziğe kadar üç nokta. Çünkü tamamlanmamış bir cümle. Televizyonlarda on on beş dakika bir reklam araları gerekli gereksiz. Evet, yine üç nokta. Çünkü cümle tamamlanmamıştır. Dünya üretiyor. Biz ise sorgulamadan, kendimize uygunluğuna bakmadan üretiyoruz. Bu bir sıralı cümledir. Çünkü üretiyordan sonra biz sözcüğü küçük harfle başlanılmıştır. Yani sıralı cümle olduğunu anlıyoruz. Sıralı cümleleri ayırmak için normalde virgül kullanılır. Ancak sorgulamadan ve bakmadan burada eş görevli sözcük gruplarının arasına beş numaraya virgül getireceğimiz için ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırırız. Yani dört numaraya noktalı virgül konmalıdır. Cevabımız D seçeneğidir.
Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine soru işareti getirilemez? Soru işareti konulduktan sonra diğer cümlenin ilk harfi mutlaka büyük yazılmalıdır. Bizde Haldun Taner de beğeniliyor mu? Soru anlamı var. Ama sözcüğün ilk harfi büyük başladığı için cümlenin bittiğini anlıyoruz. Soru işareti getirilmelidir. Ama hangimiz Haldun Taner'in kendi ülkesinde Çehov kadar ünlü olduğunu söyleyebilir? Burada da yine soru sorulmuştur. Soru anlamı vardır. dört numaraya soru işareti getiriyoruz. Kaç okuyucumuz Taner'in hem öykücü hem tiyatro yazarı olduğunu duymuştur? Yine soru anlamı var. Soru işareti getiriyoruz. Çehov neden çok okunuyor? Okuyucularımız onun hangi özelliklerine hayran kalıyor? Burada soru anlamı var cümlenin tamamında. O yüzden iki numaraya soru işareti getiriyoruz. İlk kısımda da soru anlamı var. Ancak okuyucularımız sözcüğünün ilk harfi küçük yazıldığı için bunun sıralı bir soru cümlesi olduğunu anlıyoruz. Soru işareti sona atılmıştır. Buraya virgül konulmalıdır. Cevabımız bir numara A seçeneğidir. Bu cümlenin sonuna getirilecek noktalama işareti aşağıdakilerden hangisinin sonuna getirilebilir? Karadeniz ne de hırçındı Eylül akşamında. Burada bir duygu verilmeye çalışılmıştır. O yüzden sonuna ünlem getirilmelidir. Okyanusun öbür tarafında bir savaş gemisi tamamlanmamış bir cümledir. Üç nokta getirilmelidir. Kaptanın önünde kamaşık bir harita. Burada da yine cümle tamamlanmamıştır. Üç nokta getirilmelidir. Bakırköy'de dolaşan İngiliz ve Fransız turistler. Cümle tamamlanmamıştır. Üç nokta getiriyoruz. Kapının girişinde usta elden çıkmış bir kedi heykeli yine tamamlanmamış. Üç nokta getiriyoruz. Ey bu topraklar için canlarını verenler. Burada bir seslenme vardır. Ünlem işareti getiriyoruz. Verilen cümleyle aynıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Bu parçadaki noktalama yanlışı aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmıştır? Fareler ve İnsanlar romanıyla adını duyuran John Steinbeck'in deyişiyle yazmak en büyük gereksinimdir. Burada yazmak ve öncesindeki söz grubu öznedir. Özneyi belirtmek için virgül kullanılması doğrudur. En büyük gereksinimdir. Cümle tamamlanmıştır. Nokta da doğru kullanılmıştır. Selahattin Batu da ancak yazmaya başlayınca gerçek oluyorum der. Selahattin Batu'nun sözü tırnak içinde alınmıştır. Tırnak içindeki sözün sonuna uygun noktalama işareti getirilmiş ve tırnak kapatılmıştır. Tırnaklarda nokta da doğru kullanılmıştır. Cümlenin sonundaki nokta da yine doğrudur. Fareler ve İnsanlar romanı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İsim tamlamasının arasına virgül konulmaz. Yani ad tamlamasının arasında virgül konulmasından kaynaklanan bir noktalama yanlışı vardır. Cevabımız B seçeneğidir.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde virgül ötekilerden farklı bir amaçla kullanılmıştır? Yaşar Kemal Çukurova yöresini anlatıyor. Yaşar Kemal öznedir, virgül özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Onun romanları birer folklor hazinesidir. Onun romanları öznedir, virgül özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Folklor araştırmacıları işleri başlamadan ona uğramalılar. Folklor araştırmacıları öznedir. Burada da virgül yine özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Anadolu onun eserlerinde bütün renkleriyle karşımıza serilir. Serilen ne? Anadolu, Anadolu öznedir. Burada yine virgül özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Onun yalın, akıcı ve açık dilinden Anadolu'yu dinlemeliler. Yalın, akıcı, açık eş görevli sözcüklerdir. Yalın ve akıcı sözcüklerin arasında virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için konulmuştur. Farklı amaçla dört numaradadır. Cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine üç nokta konulmaz? Hafif bir ışıkta çekilen nehir görüntüleri. Bu cümlenin yüklemi yoktur. Tamamlanmamış bir cümledir. Eksiltili bir cümledir. iki numaraya üç nokta koyuyoruz. Görkemli sözcüğün ilk harfi büyük başladığı için bir de bunu anlıyoruz. Görkemli surların silüeti yine cümle tamamlanmamıştır. Yüklem yoktur. üç nokta getiriyoruz. Ara, alacakaranlıktaki on gözlü köprü yüklem yoktur. üç nokta getiriyoruz. Tamamı tasarı bir ışıkla kaplanan kapı tokmakları, pencereler, mezar taşları sonuna üç nokta getiriyoruz. Çünkü yüklem yok. Tamamlanmamış eksiltili cümlelerdir. Bu kitaptaki fotoğraflar da şiirler kadar güzel. Burada bir duygu ön planda sunulmuştur. Ünlem getiriyoruz. üç nokta getirilemez. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinden virgül atılırsa cümlenin anlamı değişir. Yani anlam karışıklığını gidermek için virgülün kullanıldığı cümle bize sorulmaktadır. İlk cümlede virgülü kaldırdığımızda bir anlam değişikliği olmaz. Gençlik sadece yazmış olmak için şiir yazıyor. Çocuklar oynuyor, büyükler onları heyecanla seyrediyordu. Burada da yine bir anlam değişikliği olmuyor. Zavallı hayvan sac üzerinde oynamaktan bitkin düşmüştü. Burada da yine bir anlam değişikliği olmuyor. Batı Avrupa demokrasinin beşiği olarak biliniyor. Burada da bir anlam değişikliği olmuyor virgül çıkarıldığında. Sevda şiirlerini kimse okumasın diye saklıyordu. Bu cümlede Sevda bir kişidir. Cümlenin öznesidir. Şiirler yazmaktadır ve onları saklıyordur. Buradan virgülü çıkardığımızda o zaman sevda şiirleri oluyor. Sevda şiirlerini kimse okumasın diye saklıyordu. Öznemiz o oluyor, sevda değil ve o öznesinin yazmış olduğu sevda şiirleri vardır. Kimse okumasın diye onu saklıyordur. Burada virgülü çıkardığımızda bir isim tamlaması oluşuyor ve cümlenin anlamı değişiyor. O yüzden cevabımız B seçeneğidir.